Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bisküvili rulo Cocostar pasta yapacağız. Az malzemeyle yapılan çok lezzetli, görseli de çok güzel bir tarif. iki paket petibör kakaolu bisküvi kullanacağım. Bisküvileri un gibi olacak şekilde rondoda çektim. Şimdi bir tencerenin içerisine bir su bardağı süt, bir çay bardağından bir parmak eksik şeker, elli gram kadar da tereyağı ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar da kakao ekliyorum. Normalde malzemeler bu kadar ama ben biraz daha lezzetlendirmek için elli gram krema ve elli gram da sütlü çikolata ekliyorum. Sizler eklemek zorunda değilsiniz. Hepsini karıştırıyorum. Ee, kısık ateşte kaynayana kadar ısıtacağız. Bütün malzemeler eridi gördüğünüz gibi. Ee, şimdi sıcak sıcak bisküvinin üzerine döküyorum. Ve karıştırıyorum. Yumuşak bir hamur kıvamına geliyor. Bu kıvama geleseye kadar karıştırdık. Daha sonra tezgahın üzerine streç film seriyorum. Bu şekilde iki parça kullandım. Ve hazırlamış olduğumuz bisküvili karışımı üzerine yayıyorum. Mümkün olduğu kadar kare şeklini elde etmemiz gerekiyor. İç kreması için e, Doktor Oetker'in sade pasta kremasını kullanacağım. Elinizde yoksa krem şanti de kullanabilirsiniz. Bir paketi bir buçuk su bardağı buz gibi soğuk sütle çırpıyorum. Çırptıktan sonra üzerine iki su bardağı Hindistan cevizi ve üç yemek kaşığı kadar pudra şekerini ekleyip tekrardan çırpıyorum. Şimdi Hindistan cevizli kremayı bisküvilerin üzerine koyuyorum ve her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Daha sonra streç filmle birlikte rulo haline getiriyorum. Ee, bu ruloyu bir iki saat buzlukta bekleteceğiz. Böylelikle daha rahat kesilecek. iki saat kadar beklettim. Streci çıkartıyorum. Kesmiş olduğum ilk dilimi servis tabağına almıyorum, genelde yamuk olduğu için. Ee, diğer kestiklerimi bir parmak kalınlığında kesip servis tabağıma alıyorum.
Çok kolay dilimleniyor gördüğünüz gibi. İstediğiniz kadar dilimleyip tekrardan streçleyip buzluğa kaldırabilirsiniz. Bu yüzden pratik bir tarif aslında. Aralara çilek ekliyorum ve tatlımız bu şekilde bitmiş oluyor. Gerçekten pratik ve çok lezzetli bir tarif. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.